Varikosel ameliyatından bir gün sonra hasta taburcu edilir. Özel su geçirmez pansuman yapıldığında bir gün sonrasında rahatlıkla banyo yapabilir. Özel pansumanı değiştirerek kişi ilerleyen günlerde de düzenli olarak banyosunu rahatlıkla yapabilir. Fakat yara bölgesine üç beş gün en azından direkt suyun temas etmemesi gerekir. E, gündelik yaşantısına ve e, iş yaşantısına üç beş gün sonra rahatlıkla dönebilir. Fakat ağır yük kaldırmaması gerekir. Kasık bölgesini zorlayacak ağır spor, egzersiz tarzındaki uygulamaları yapmaması gerekir. Cinsel yaşam da zorlayıcı bir fizik aktivite olacağı için bunun da en azından yirmi gün, bir ay gibi bir süreçte yapılmaması genellikle varikosel ameliyatı sonrası önerilir.